Diyarbakır'ın Merkez Kayapınar ilçesinde üçüncü Sanayi Sitesi'ndeki bir iş yerinde meydana gelen patlamada beşi ağır on kişi yaralandı. Merkez Kayapınar ilçesi Diyarbakır Şanlıurfa Karayolu güzergahında bulunan üçüncü Sanayi Sitesi'nde bir iş yerinde sanayi tüpünden kaynaklandığı belirlenen patlama oldu. Durumun bildirilmesi üzerine olay yerine çok sayıda polis, yüz on iki Acil Servis, UMKE, AFAD ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Patlamada yaralanan on kişi ambulanslarla kentteki hastanelere kaldırıldı. Patlamada iş yerinde ağır hasar oluştu. Kayapınar Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili Ünal Koç ve İl Emniyet Müdürü Hüseyin Aşkın, olay yerine gelerek incelemelerde bulundu. Vali Münir Karaloğlu, şu an hastanelere ulaşan on yaralının olduğunu belirterek, bunlardan beşinin durumunun ağır olduğunu bildirdi. Karaloğlu, olaya itfaiye, AFAD, UMKE, sağlık ekipleri anında müdahale etti. Olay çok yönlü olarak soruşturuluyor. Patlama, sanayi tüpünden kaynaklı, dedi.
Arkadaşlar sanayi, bu Urfa yolundaki sanayi sitemizde, bu Doğuş Torna isimli iş yerinde tüp patlamasından, şimdi zaten itfaiyecilerle de bizim olay yeri inceleme şubesinden arkadaşlarımızla da görüştük. Tüp de zaten orada duruyor. Tüp patlaması sonucunda bir e, muhtemelen kazara, herhangi bir şüpheli durum şimdilik görünmüyor. Tüp patlaması olayında yedi vatandaşımız yaralı, bir kısmının beşinin durumunun ağır olduğunu öğrendik şimdi hastaneden. E, bütün tedbirlerimizi aldık. Yaralılarla ilgili hastane tedavileri devam ediyor. Başka herhangi bir şey yok. Takip ediyoruz. Sağ olun.
Tamam hadi.